Koyacağım. Sen al. Onu sen ben alacağım. Sen al alacağım.
Bak abisi Dağhan Erk Batuş'a
Bunu sen al.
sürat pisti tırla dizmeyi öğretiyor.
Bunlar. Bunlar. Bunlar, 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 bunlar. İkisini koyalım buna. Sırtına koyalım bebek. Hadi açık dök. Döküm. Hadi dökümücü. Dök. Hadi dök bebek. Nereye dök? Ben buradan attım. Döktüm. İkimiz koyalım.
Hadi oturayım. İkisini koyalım ben.
Öyle değil. İkimiz kardeş kardeş oynuyoruz.
Ya. Harikasınız. Gurur duydum sizle.
Sen o, ben onu. Bak sen de koy bunlara abana. Öyle değil. Ama kastı. Baba kötü değil. Güzel.
Bu abi kutusu açılıyor arkasını.
Açılmıyor arkası bebek.
Açılmıyor arkası. Gidiyor abi.
Tabii onu buraya koy. Bunun arkasına koy. Bunun arkasına koy. Bak ben koydum.
Batuş sen kaç yaşındasın?
Koltuklarım.
Sen de bunlara koy. Ben koyuyorum bak.
Erk sen kaç yaşındasın?
Ben 3 yaşındayım.
Harika oldu çocuklar.
Bebek onu al. Bebek. Bunu da
Bebek.
Benim adım ne kadar?
Bebek buralarda değil. Burada bebek sadece.
Benimki de
Buralarımız mı? Ve buralar değil. Bebek. Evet. Onunla değil. Bozdum. Ben yapmıştım. Onu da ben.
O zaman alayım bunu. Koy.
O bazan. O zaman.
Bebek kol buralar. Kol o kötü değil.
Abi
Öyle değil.
O zaman dönelim.
Onu da ama o çocuk. Babadan bunu koruyayım.
O zaman dönelim. O
Babadan onu al. Ha. Onu ver. Onu ver.
babadan dönü koyayım.
Buradan sen çekil.
Abi var burada.
Abalar kavga ediyor. Tabi onu koruyacaksın.
Tabii onu korula. Abi, o zaman bu abi böyle gidiyor abi. Tamam mı abi?
Tamam abi. Ver onu. O sığmaz. Buralara koy.
Tamam dur bir abi. Dur kim var?
O da bileti var tabii.
Aslında bunun bir de yarış pisti olarak şeyi var değil mi?
Lala pittinlerini
Aparatı vardı. Onu nereye koyduk?
Lala pittinlerini ben gördüm. Lala pittinleri de pittinler.
Evet, pist özelliği vardı.
Onu da ver.
Onu koyduk parçasını bir yere Batuş.
Ne bakıyorsun?
Tabii koyduk.
Babos dolu.
Aa!
Şimdi yardımcı olur Batuş.
Bebek onu buna koy. O
Bebek, senin adını öğrenebilir miyim?
Ben iki lotundalım geldim.
Sen 2 yaşındasın.
Ben iki lotundalım bebek.
Sen 3 yaşında değil miydin?
Bizim de iki butundalım.
<laughs> 2,5.
Kalktım.
2 olmasın o.
İki butun. Olmadan iki de.
Olmasın 2 de.
Ama
Sen de koy.
Peki abi kaç yaşında?
Ben
iki lotunda.
Abinin ismi ne?
Ömer'den.
O senin adın değil mi?
Hidup abi. Siz abinin adı. Siz Ömer'den.
o Mercan değil benim adım.
Bak abi burada.
Senin adın ne?
Bir tane abi burada, ben buldum abi. Burada da abi var.
Alayım.
Burada da abi var.
Alayım.
Burada da abi var.
Sizin isminiz ne acaba Kıvırcık?
Burada da abi var. Burada da abi var.
Tamam. Alayım.
Abi ben bunları öğreniyorum babadan.
Öğreniyorsun. Ben de öğreniyorum ama. Öyle değil. Babadan bunu koruyayım.
Obazan.
Elimde.
Kolumu öpten bebek.
Kolum da bu.
Lütfen, çok kibarız. Evet.
Ama.
Ama.
Ama donata.
Hadi kolumu tut.
Hep kolum da bu.
Ver bana kolumu.
Alın alın ben hani alırım.
Ama abi çok kibar söyledi. Koyman lazım bunu.
Alın alın ben aldım bak elimde duruyorlar.
Abalı ver, o abalı nereye at abacam.
Heh.
Bu top demir okanda.
Buna kol.
Aa, iyi fikir. Çok iyi fikir.
Buna kol. Lalıttı böyle.
Hadi yarıştıralım. Çok iyi fikir.
Kol ver. Bana kolu ver bebek.
Bak abisi almanın iyi bir yolunu buldu. Çok iyi fikir.
Bu lazım.
<laughs>
Ne? Olanı değil bana ver.
Elinde mi tutmak istiyorsun sen?
Vereceğim az sonra. Önce bunu lalı kaybettim.
Acaba bu evimizin içerisinde de arabalar var mıydı?
Kaybettim doka. Sana hava yok. Sana
Peki bu da oraya olur mu?
İçinde Ali var. İçinde Ali var.
o da olur ver.
Bu da olur mu? Bak bu da olurmuş.
Onu da ver. Onu da ver.
İçinde Ali var.
Oldu bak. Ama bu olmayacak.
İçinde Ali var.
Ali evine gitmiş bence. Ali arkadaşımız değil mi?
Hala katatımı aç. O da gitti.
Duydun mu Batuş?
Bak Ali içinde var. İçinde.
Aslında orada bir kuş sembolü vardı değil mi çatıda?
Aa, aa, aa.
Aa, aa, aa.
Demişti babam mama.
Simitçi.
Param var.
Param var, buyurun bana bir simit.
Ben de ona.
Hadi mi?
Teşekkür ederim. Bu simit çok çıtırmış.
Simitçi.
<laughs> Şimdi simitçi mi olduk?
Tattım. Tattım. Tattı ben geldim. Bana bak. Tattım.
Şimdi öyleyse oradan inelim.
Şimdi tas.
Tamam.
Şimdi
Şimdi o zaman buradan inelim. Simitçi kavgası başladı sokakta. Sokakta simitçi kavgası. Simitçiler kavga etmeyin. Şimdi aşağı inin bakalım. Yoksa simit almayacağım.
Ben indim.
Tamam. Batuş da indi. Bir de şu simitçinin simitine bakayım. Sizde tereyağlı simit var mı?
Var, alın.
Alayım. Bu da çok yumuşakmış.
Abalın anneniz.
Teşekkür ederim. Uzatıyor bakın. Sizinki de İstanbul gevreği gibi.
Tabii anne, anladım. O tam gibi.
İstanbul gibi.
Benim defter kimi?
<laughs> Sizinki de bu pekmez, yok bu tereyağlıydı. Bu öbürü, bu pekmezli simit. Bu Ankara simiti. Pekmezli. Peki arabalar bitti mi dizmesi?
Bitti.
Aa, ama bozuldu. Şimdi onları topluyoruz.
Bitti. Bana mama.
Evet.
Bana
Bana yediriyor. Buyurun.
Dimitri baba, ben gidiyorum.
Hmm.
Bam bam bam.
Bütün simitleri sattınız mı?
Ben tuttum bunu.
Sattın tabii. <laughs>
Ben
Sen para kazanacağım, oyuncak alacağım diyordun.
Ben de bana verdim bak Lil.
Teşekkür ederim. Ben sana oyuncak alıyorum ama demek ki sen daha şimdiden bu kendi paranı mı kazanmak istiyorsun şimdiden?
Bana kadar
Aa, teşekkür ederim. Ben sana çok aldım artık biraz da sen bana mı almak istiyorsun?
Ben de sana oyuncak aldım.
Çok teşekkür ederim.
Oyuncak değil, bu benim oyuncağım.
Ama daha çok zaman var. İleride eğitim tamamladıktan sonra.
Oğlum, Dimitri bana alıyor bit. Tanına bit Dimitri bana alıyor.
Ha, simitçi paranızı alıyorsunuz, anladım.
Oğlum, Dimitri bana alıyor bit, tamam mı?
<laughs> Tamam tatlım, karışma diyorsun yani. Ben simitçiliğimi yaparım diyorsun.
Baba diyordum bana. Tamam mı?
Peki tatlım. Peki sen meslekleri biliyor musun? Aa, şarjım bitiyor. Bunun için çok üzgünüm.
Düt düt düt.
Seni seviyorum Batuş.